With a perfect smile.
Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy down!
Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Efsane bir gameplay ile karşınızdayım. Adamla datları parçalamamız lazım. Ama videoya geçmeden şöyle hemen bir like atıp kanalıma abone olup bildirimleri tümünü açın arkadaşlar. Instagram'da zaten aşağı koyacağım. Instagram'dan da takip edip videolar için erken bildirim alabilirsiniz. Şöyle adamlara da basmam lazım bir an önce. Bir gidelim. Ey dostum, ne oluyor burada? Bak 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 nasıl koşuyor. Ay, bunu görmediniz arkadaşlar. Az önce ben sprey falan atmadım. Silah kullanmadım. Unutun. M P beş K dünyanın en kötü sprey atan silahı arasında ilk birde. Öteki arkadaş da orada. Ses geliyor. Geldi. Oo, o ne yapıyor öyle?
Enemy!
Lan bu kim?
Enemy down!
Abi güzel. O bit. Aha geldi, vallahi geldi. Silah değiş, silah değiş.
Enemy!
Abi baymam lazım. Bu bir tamam basit. Sen bir düş. Düş tamam.
Enemy down!
Öteki arkadaş nerede? Bir ses geliyor. Geldi. Ye bunu.
Enemy!
Abi la yumruk mu? Gel o zaman. Oğlum yumruk atıyorsun sonra silah çekiyorsun. Nasıl adamsın lan sen? Bekle oğlum bekle. Ye bir tane. Oy abi bu pompalı ne ya böyle? Çabuk. Çabuk.
Enemy!
Abi ölmüyor ölmüyor ölmüyor. Vallahi ölmüyor. Gittik. Değiş. Ye bunu. İşte bu.
Enemy down!
Bu kadar. Şu eziyete değdi mi ya? Yani şu bana çektiğinden eziyete değdi mi ya? Vallahi öldüm öldüm değildim ya. Bir mermi yiyeceğim diye ya. Allah'ım hayret bir şey. Dingil ya. Neyse böyle de mis gibi ettik. Şöyle arabaya binip gitme. Abi ne oluyor burada? Oğlum siz... Aha adam burada. Siz beni mi sınıyorsunuz lan?
Enemy!
Bay... Bayılırsın. Bay... Abi nasıl ya? Oo. Baba topuk topuk topuk. Şimdi ötekini görmedim. Ama şimdi gördüm. Şimdi sen oradasın. Diğer arkadaşın nerede? Bir basmanız lazım. Bu tarafa gelmeniz lazım. Vallahi sesler gelmeye başladı. Adam geliyor. Sen bir şöyle yat. Ne? Oha! Öldüm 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 lan. Ne yapıyorsun? Oğlum bu nasıl bir oyun?
Enemy down!
Abi çok saçma. Bayılmasaydın. Böyle bir comeback olamaz ya. Öteki de burada. Bekle. Şarjörümü değişmem lazım. Gelme. Ee gel hadi. Ah. Bombayı çek abi. Çek bombayı. Buradan bir atsam bence bitersiniz ya. Bence bitersiniz. Ben size güveniyorum ya. Yaptınız bunu. Ah be.
O zaman size bir Turan kısaç taktiği yapayım. Buradan bir dolanayım. Hemen şu aşağıdan sesler geliyor ama bak bak bak. Gel böyle gel. Abi. Düş bir lan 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 düş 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 düş. Güzel güzel. Nice. Şimdi şöyle bir onu da almam lazım da bekle bir. Hemen abi şunu basayım. O da arkamdan sıktı da. Abi şunu bir reload. Bu baygını mı tutuyor acaba? Ses gelmiyor. Lan sen bak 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 tipe bak bak nasıl gözüküyorlar. Bak. Lan sen ne yapıyorsun lan burada? Bak öl artık. Bir an ölmeyeceğim zannettim ya. Güzel güzel. beş kilimizi aldık. Oradan da bir bot sıkıyor ama şu bota bir bakayım. Beleş kill arkadaşlar sonuçta. Vallahi gittim baktım o botu bulamadım ama bak işte. Bak Allah bana bir tane daha bot gönderdi, gördün mü? Şunu bitireyim hemen. Bir tane daha bot geldi, güzel. altı kilimizi aldık. Zaten kimse birbirini öldürmedi. Hepsini ben öldürdüm. Tabii kıyıcı iş başında. Buradan da bir gitmem lazım artık. Şu döbü de bir çözsem bayağı bir güzel olur. Bence. Aa, döp çözülmüş. Ne oluyor? O ne öyle? Sanki ben orada birini gördüm. Aa, içeride. Ne yapıyor lan o? Abi az önce şöyle aşağı doğru gitti ama. Aa, orada birisi var sanki. Ses geliyor. Ee, bot mu? Lan sabahtan beri bot mu geziniyordu öyle? Yukarıda yukarıda geziyordu dedim, ne oluyor? E, drop'u kim çözdü? üç seviyeli kasma bot çözmedi herhalde. Neyse buradan bir sesler geliyor ama arkadaşlar şunu bir... Hadi adam fişeğini atmış baba. Oğlum sen ne yapıyorsun sen? Bir hemen oturtmam lazım şöyle. Bayıldın. Yaptın ya işte bu ya. Öteki... Aa bitti o. On... Oo kaç takım var lan orada? O nereden çıktı lan? Düş. Oğlum lan nasıl düşmüyor ya? Oğlum ne vurdum lan buradan? Hepsini yalama ettim. Vallahi gitti lan. Oh. Kirler kaçıyor vallahi. Abi şöyle bir an önce gitmem lazım. Bir tane beş elli altı bulamam mı ya? O kadar evde beş elli altı yok. Şöyle bombalar atayım. Oo M K mı o? Bak bak. Şansını zorlama zorlama. Düş şu bombaya. Sen de kurtul ben de kurtulayım bak. Oradan bak şu an zıplayıp vurdum beni. Şu bombaları bir atayım abi şöyle. Sen bana oynayacaksın ya. Hani sen bir cesaretli bir erkeğe benziyorsun. Gel. Gel üstüme gel. Gel. Bak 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 şekle bak. <laughs> Ama nasıl bayıldı lan? O bombaya galiba bayağı bir hasar yedi. E burada başka kimse kaldı mı ki? Oo. Ne oluyor lan? Oradan bir A V M denemeler geliyor ama. Yani yemezler koçum. Vallahi oradan hala deniyor bana. Bu, burada ortalık karıştı. Neler oluyor lan öyle? Bak bak bak. Abi bu millet kafayı yemiş ya.
Oğlum her tarafta adam var. Şunu bir baysam, bir baysam. Güzel.
Enemy down.
Şu kilimi bir çekeyim abi. Bir kilimi çekeyim. Ortalık malı olacak yoksa bu kill. Abi beş elli altı hala bulamadım ya. Loot'a da bakamıyorum. Vallahi beş elli altı buldum. doksan tane doksan tane. Yapma, yapma. Abi A V M yedik. Az önce artistik yaptık, şimdi A V M yedik hemen. A V M'yi nereden yedim hiç görmedim ama şu karşıda sanki bir tane adam var. Aynen. Oğlum bekleyeceğim lan seni. Sabaha kadar buradan... O ne lan öyle? Sabaha kadar buradan çıkmanı bekleyeceğim. Ya sen ya ben, hadi. Yemin ederim bir saatte bekliyorum. Alan geldi. Öteki alan gelecek, hala adam çıkmıyor. Şizofren lan, hasta lan bu. Abi şuradan da bir sabah da sıkıyorlar. Ben kafayı yiyeceğim. Sabah da birileri ölüyor önümde. Aha sen ne yapıyorsun orada?
Enemy.
Sen, güzel güzel.
Enemy down.
Ejder misin be? Dinozor musun? O ne yapıyor orada?
Enemy.
Ama senin bayılman lazım. Kendini bana şöyle bir az bir şey göstersen bayılırım da akıllı ki. Hey hey. Sakın onu aklından bir daha geçirme de. Şöyle bir göster bana. Hadi yaparsın.
Enemy.
Abi çalmayın kilimi ya. Oho. Abi ben şöyle bir basmam lazım. Oğlum baskın basanındır lan. Kaç kişi var evde? Yok öyle bir dünya yok. Öyle bir şey yok. Gelmeyeceğim. Abi şöyle aşağıda bir kendime mesken edinmem lazım. Bir mekan. Şöyle bir geçeyim. Ne yapıyorsun lan? Bak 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 bak. R P G var.
Enemy.
Abi düşman lazım. Nasıl düşmüyorsun ya? Düştün.
Enemy down.
Düştü, güzel. Güzel. E bunu bir direkt basmam lazım. R P G'si var. Bunu kaldırırsa büyük sıkıntılar yaşarız. Şunu kendime bir cover olarak kullanayım da. Selamünaleyküm.
Enemy.
Oo düştü bu. Yok. Ne?
Enemy down.
Abi ben böyle bir A V M yemedim ya daha önce. Vallahi adam çok fena vurdu ya. Adam aşağı baktı. H S attı. Demek ki bu adamın azizliğiymiş. Helal olsun.